Selam arkadaşlar. Çilekçiyi arıyoruz. <laughs> Zaten e, bir gün bir yere aramadığımız bir gün yok. Çilekçiyi arıyoruz. Yine iki navigasyondan, iki koldan saldırıyoruz. Bir bunu, bir burası açık, bir orası. Şunu da şöyle ya da gözünüzü alabilir. Ekran bazen saçmalıyor. Şöyle dursun da. Ben göz ucuyla bakayım ona. Ee, yine bir yerlere doğru gidiyoruz. Bakalım. İki, iki palet havuç yükleyeceğiz. Sonra geri döneceğiz. Başka yerlere de gideceğiz. Başka yerlerden yük toplayacağız. Aa, Im Zentrum diyor. Yani Anrainer Zustelldienst. Burası Zentrum'un içine mi gidiyor acaba? Neyse ben bir gideyim bakayım. Eğer bir problem olursa geri geri <laughs> döneriz. Bir kere daha geldik buraya da ama nereden geldim? Çok karışık yollardan geldik ya. Aa, bu yoksa tam merkezin içinden mi götürüyor buraya? Buraya yok ya, buraya giremeyiz. Neyse bir deneyelim bir şansımızı bakalım. Zaten çok ciddi bir tır yasağı varsa hani şuralardan böyle geriye verip bir şekilde hani ee, ne derler, kendimizi şey yapabiliriz, bir şekilde çıkartırız, o ayrı bir konu da. Aa, burada üç buçuk ton yasağı var. Hmm. Nerede var? Anrainer. Bu üç buçuk ton yasağı var. Burası, burası olmaz. Burası olmaz. Ve buradan da dönemeyiz. Anrainer demişti. Buradan nasıl gideceğiz ki biz bu yolu ya? Tam bu yolun sonunda bir yerde kalıyor. Şu da gelsin de. İki taraf da buradan götürüyor da bu gelsin bakalım.
Hadi bismillah. Bir araba gelmeden kaç kilometre? iki nokta üç kilometre yolumuz var. Bu yolu hemen geçmeliyiz. Bu yolu hemen geçmeliyiz. <clears throat> İleride bizi sıkıntıya sokacak bir yer yoktur inşallah. Oo, var. Buraya sıralanmışlar abi. Biz buradan nasıl dönüş yapacağız? Yani araba geçecek kadar bırakmışlar. Okey. Oo. Neyse, buraya kadar bir sıkıntı yaşamadık. <laughs> Ee, burada traktör firması varmış. Pöttinger. Ben burayı biliyorum. Şöyle arabalara yanından geçelim. Burayı hızlı hızlı geçiyorum ki bir sıkıntı yaşamayalım. Yaklaşık bir kilometre sonra adresteyiz. Şöyle yavaşlayalım abi. Kilometre sonra adresteyiz. E, tersinden çıkmış olacağız adresi. Hmm. Geçen seferki gibi değil. Yok, geçen de bu böyle gitmiştim herhalde. Çıkışı buradan yapmıştık büyük bir ihtimalle. O yolun tam tersinden mi geldik? Erdland. He, bak buradan dönüş alabiliriz. Gerekirse tekrar geriye gidebiliriz. Gidebilir miyiz? Geri geri gelip olmaz o iş. İleride varsa.
Yer burasıydı galiba. Evet, burasıydı. Şöyle araba geçecek kadar bırakalım. Evet. İşimize bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi burada yükleyemedik malı. Şöyle göstereyim. Buradan geri dönmeyi deneyeceğim. Kafama takayım. Buradan kendimizi geri döndürmeye bir çalışalım bakalım. Olabilecek mi? Burada da çatılar falan var. Bayağı karışık. Biraz zor olacak ama umarım başarabilirim. İmkansız gibi bir şey. Niye? Çünkü hem bir ağacın dalları var. İki, bu tarafta fazla mesafe yok. Oo, burası çamurmuş. Burası çamur hiç. Hiç denemeyelim abi. Hiç denemeyelim abi. Burası çamurmuş. Şu anda hemen fark ettim çamur olduğunu. O yüzden bak çamurmuş, göstereyim hemen çıktım.
Baksana. Tekerler çamur oldu. Bayağı da bir çamurmuş. İyi ki de girmedik. Biraz kuru zemin gibime geldi. İzler burada. Hmm, biraz böyle mücadele etsek, zorlasak çamura girecektik. Alo.
Hallo.
Dönüş alacaktık. Alıyorduk da ama çamur olayı kötü oldu. O zaman ileriden şansımızı deneyeceğiz. Bayağı yolu uzatmış olacağız. Olsun, tırın kalmasından iyidir. Oralar hep çamur. Şu sinek kovalayalım ha. İleriden büyük ihtimalle dönüş yok ama bir bakalım. Bulursam dönerim ya da ya. Zaten aynı yol olmuş olacak. Buradaki yükü beklemeyeceğiz. Bir saat burada beklememiz gerekiyordu. Bu yükü beklemeyeceğiz. Diferansiyeli kilitledim hemen. Orada çamurda şey olsun diye. Rahat çıkabilsin diye. Fazla sağ solda yapmadan hemen çıkarttık. Ama battı bir ara yani. Hemen kilitledim çünkü diferansiyeli.
Ne yapalım biliyor musunuz? Bak burada yedi buçuk ton yasağı var. Şöyle bir şey deneyelim. Araba gelen yok. Arkadan gelen var mı? Oradan da yok. Hmm, ama şeyi götürebiliriz ya. Trafik işaretini götürmeden bir dönüş yapmamız lazım. Evet, trafik işareti <laughs> olduğu gibi duruyor. Geri gidiyorum çünkü arkadaki yol kestirmeydi. Evet, navigasyonu da devreye sokayım. Aç kapıyı gireyim. Na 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 na. Navigasyona da yetişemiyorum. Thank you. <clears throat> Evet arkadaşlar, geldiğimiz yoldan geri çıkacağız. Fazla da bir şey kalmadı zaten, hani bir gittik bir döndürdük falan filan. Bir şekilde şimdi buradan geriye döneceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.